Söz veriyorum. Buyurun Sayın Bakan.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Sayın Başkan, Sayın Milletvekillerimiz.
Evet, buyurun.
Evet, e, bu
Sayın Bakan, siz devam edin.
bu e, komuta ilişkileriyle ilgili birkaç tane soru oldu. Komuta ilişkileri, Genelkurmay, Milli Savunma Bakanı, kuvvetler. E, Sayın Milletvekilleri, bizim askerlikte dört tane ana, ana konumuz var. Birincisi personel, ikincisi istihbarat, üçüncüsü harekat, dördüncüsü lojistik. Şimdi bu dört tane olayın en önemli iki tanesi istihbarat ve harekat. Bu ikisi Genelkurmay Başkanı'na ait. Lojistik ve personel, personel tedariği dahil, tedarik faaliyetlerinin tamamı, ikmal bakım ve personel temini dahil Milli Savunma Bakanlığımıza ait. Ee, bu Suriye'ye girdikten sonra çok büyük bedeller ödedik diye ifade edildi. Ben önce şunu e, tabii unutuyoruz, çabuk unutuyoruz. Suriye, evet Türkiye bedel ödedi ama Suriye'ye girmeden önce ödedi. Şimdi arz edeceğim size bunları. Şimdi bakın, iki bin on üç yılında Reyhanlı'da elli şehit. Temmuz iki bin on beş Ankara otuz dört şehit. İstanbul Haziran iki bin on altı kırk beş şehit. Gaziantep elli dokuz şehit. Kilis yirmi sekiz, roket atar yirmi iki şehit. Toplam Toplam altı yüz tane şehit vermişiz. Arkadaşlar lütfen.
Evet, lütfen soru sordunuz, cevabını dinleyin. Sorduğunuz sorunun cevabını dinleyin.
Milletvekilimiz soru sordu, cevap veriyoruz.
Sayın Bakan buyurun, buyurun siz.
Evet.
Millet dinliyor sizi efendim.
Peki o zaman geçiyorum arkadaşlar, bir dahaki sene sorarsınız. Evet. Değerli milletvekillerimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri personelin yaşamlarını daha iyi şartlarda sürdürebilmesi için özlük haklarına yönelik çalışmalar e, her e, astsubayımız, subayımız, uzmanımız, sözleşmelerimiz dahil hepsi çalışmalarımız devam ediyor. Bunlarla ilgili kanun teklifimizi bu seçimlerden dolayı göndermiştik. Meclisimizde kadük oldu. Şu anda bunları hazırladık. Tekrar meclisimize sunuyoruz. Makine kimya endüstrisinde teftiş kurulu neden kaldırıldı dedi. Teftiş kurulunun yerine İç Denetim Direktörlüğü kuruldu. Ayrıca Makine Kimya A Ş'nin Sayıştay, Milli Savunma Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı ve bağımsız denetim kurumlarınca denetlendiğini arz etmek isterim. Bu son sorularla ilgili olarak Balkanlar'da on Ekim'de K for Komutanlığı'nı devraldık. Hem Kosova'yla hem e, Sırbistan'la ilişkilerimiz mükemmel. Kendim bizzat her ikisine de gittim. İlgili devlet başkanlarıyla da görüştük. Hiçbir şu anda büyük bir şeffaflık içerisinde tarafsız bir şekilde K for'da komutanlığımızı sürdürüyoruz. Her iki tarafta çok memnun. Afrika'daki ilişkiler, Afrika'da şu anda yirmi bir ülkeyle askeri eğitim işbirliği faaliyetlerimiz devam ediyor.
Tabii ki bunlarda en önemlisi Libya'da e, ve Somali'de göstermiş olduğu Türk Silahlı Kuvvetlerimizin göstermiş olduğu başarıdır. Yerli milli ürünlerin tamamı, ihraç edilen ürünlerin tamamı Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından sahada bizzat kullanılıyor. Bunlarla ilgili düzenlemeler yapılıyor. Birlikte çalışıyoruz ve bunun sonunda da mükemmel ürünler ortaya çıkıyor. Çok büyük faydası olduğunu ifade edebilirim. <clears throat> Evet, arz ederim.
Sayın, teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, ikinci turda yer alan kamu idarelerinin bütçeleriyle kesin hesap hesaplarına geçilmesi hususunu
Milletvekilimiz Müzeyyen Şevki'nin bizzat adını kullanarak Müzeyyen Hanım da oraya gitti, radarı gördü mü, limanları gördü mü şeklinde soru sordu. Ve Müzeyyen Hanım da bu soruyu cevaplamak zorunda. Yani oradan bir net bir sataşma var.
efendim Sayın Başkan, böyle bir böyle bir şey yok.
Onun için
Evet, kamuoyunun şey yok, bir sataşma yok.
ama lütfen burada Sayın, Sayın Başkan, burada, burada, burada seçilmişler gelip, bakın lütfen, atanmışlar gelip seçilmişlere ayar veremez burada.
Bir görüş ifade ediyor. Böyle böyle bir çalışamayız burada. Sayın Başkan, konuş şimdi Sayın Köksal, Sayın Köksal, Sayın Köksal.
Böyle bir şey yok. Milletvekilimizi, milletvekilimizi bir olaya şahit olarak gösteriyor, ondan sonra çekiliyor. Böyle bir şey yok.
Peki.
Milletvekilimizin adına konuşma hakkı yok Sayın Bakanım.
Peki Sayın Sayın Vekil, Say, Sayın Köksal. Meram anlaşıldı. Siz söylediniz. Eleştiriler yönetildi. Sayın Bakan da sorulara, sorulan sorulara da cevap verdi. Cevaptan niye rahatsız oluyorsunuz? Cevap soruyorsak karşılığını da alacağız. Onu da karşılığını verecekler. Değerli milletvekilleri, efendim hiçbir şey demedi. Bir sataşma yok, herhangi bir şey yok.
Müzeyyen Hanım bu olaya şahit olmadığını beyan ediyor.
Herhangi bir şey yok. Değerli milletvekilleri, peki, peki tamam. Şimdi sırasıyla ikinci turda yer alan kamu idarelerinin bütçeleriyle
Bu tür haberler için lütfen Hep Laf kanalına abone olmanızı ve bu video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.